Aa, kapıyı aç!
Sam roket atar!
Müthiş ağır çekim patlamayı bölmek istemem ama yanan araçtaki kişileri düzgün bir şekilde tanıtmalıyız. Bu İngiltere Başbakanı, namı diğer İngiltere Başkanı Sam Clark, ABD Başkanı ve aksiyon filmi yıldızı Will Derringer ve MI6'nın en iyi ajanı Noel Bissett. 24 saat önce biri düşman toprakları üzerinde Air Force One'ı düşürdü. Ve bu ikisi kurtuldu. Şimdi nefes kesen bir maceraya atılacaklar.
Senin gibiler için dayanmaz ordu.
Benim gibiler mi?
Senin gibiler bilirsin. Salon güçlüsü.
Bunun tersi ne?
Güçlü güçlü.
Salon gücü göstereyim mi? Bir ağaç söküp seni onunla döveceğim ha?
Hadi o zaman şu ağacı sök ve onunla beni döv. Öyle düşünmüştüm.
En büyük ağacı seçti.
Tabii biraz yardıma ihtiyaçları olacak. İşte burada devreye giriyoruz. Bu arada bu benim. Şimdi her şey 6 kişilik elit ekibime bağlı. Tamam 5. Tamam 3. Tanrım 1 mi? Oh hayır. Bekle. O zaman o nasıl?
Tamam söyleyeceğim.
Ah tamam.
Dışarısı tam anlamıyla delirmiş vaziyette.
Şimdi kaçıyorlar ve dikkat çekmemeleri gerek.
Yankiler?
Hayır hayır hayır. Kanadalı.
Neden Kanadalı dedin? Herkes Amerikalı sever.
Amerikalı Amerikalıyı sever. Bugün Kanadalıyız.
Ve 3. Dünya Savaşı'nı durdurmak için ne gerekiyorsa yapmalılar. Koyun memesi emmek gerekse bile.
Kim koyun memesi hemen?
Kimse koyun memesi emmez.
Tamam tanrım.
Her şeyi anladınız mı? Güzel. Müzik başlasın.
Evren elimde bir silahla havalı göründüğümü söylüyor. Oh siktir.
Ben hallederim.
Bu taraftan beyler.
Nasıl hayattasın?
Sakin kaldım ve devam ettim.
Aa, hadi ama.